Müzemiz Samsun Medikal Sanayi Kümelenme Derneği'nin, İnovasyon Kümelenme Derneği'nin iki bin on beş on altı yıllarında Samsun Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, Orta Karadeniz Kalkınma Ajansımız, İl Sağlık Müdürlüğümüz ile beraber tefriş ettiği eski vagon tamir atölyesinden oluşan demiryollarına ait, Devlet Demiryolu'na ait bir binanın tadilatından sonra müze haline getirilmiş bir e, sağlık ve cerrahi aletler müzesidir. Özel bir müzedir. iki bin on altı yılında tadilata e, başlanan binamız iki bin yirmi bir yılında e, tadilatı biterek iki bin yirmi iki yılının e, başlarında müzemiz açılmıştır. E, müzemizdeki eserler e, Haluk Perk koleksiyonuna ait eserlerdir. Biz de başka eserler koyduk ama esas eserlerimiz Haluk Perk'e aittir. Kendisiyle yapmış olduğumuz anlaşmadan dolayı e, onun eserlerini sergiliyoruz. E, tıbbi cihaz ve cerrahi alet dünyasının yaklaşık yüz elli yıllık geçmişini ve bugünkü halini e, ziyaretçilerimiz müzemizi ziyaret ederek görebilir, gözlemleyebilirler. Aynı zamanda müzemizde Kurtuluş Savaşı'ndan kalma e, çok özel eserler de sergilenmektedir. E, bunun yanı sıra e, Türkiye'deki tıp tarihini de yaklaşık yüz elli yıllık, iki yüz yıllık bir ölçekte müzemizde görebiliyoruz. E, son altı ayda yaklaşık on beş bin kişi müzemizi ziyaret etti. Müzemiz aynı zamanda yaşayan bir müzedir. E, burada Resim sergileri yapılmaktadır. Okullarımız burada toplantılarını, e, folklor gösterilerini yapmaktadırlar. Samsun Opera ve Bale Müdürlüğümüz müze konserleri burada vermektedirler. Toplantı salonumuz var. Bu toplantı salonunda firmalarımız, özellikle medikal firmalar, ilaç firmaları ve e, bazı e, yine farklı sektörden işletmeler e, aylık, haftalık toplantılarını burada yapmaktadırlar. Dolayısıyla burası e, herkesin e, sürekli gelip gittiği, e, çayını kahvesini içtiği, yaşayan bir müze konumundadır. Müzemiz hem Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin hem de Tıp Fakültesi öğrencilerinin bol bol uğrak yeri olan bir yer. Hem burayı gezmeye, ziyaret etmeye geliyorlar, hem de burada sessiz, sakin ortamda ders çalışma imkanı buluyorlar ve sosyalleşiyorlar aynı zamanda öğrencilerimiz. Öte yandan Samsun'da e, Tıbbi Cihazlar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemiz var bizim. Sektörümüze personel yetiştiren. E, biyomedikal teknikerliği bölümümüz var. E, biyomedikal mühendisliği bölümümüz var. Burada okuyan öğrencilerimiz de müzemizi sık sık ziyaret ederek buradan istifade ediyorlar. Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Tıp Fakültesi öğrencilerinin e, müzemizde ciddi ilgisini çeken anatomi bölümünden alınmış gerçek e, organlar da e, burada bulunmakta ve bunların da e, müzemize ciddi ilgi kattığını e, öğrenciler söylemekte. Aynı zamanda incelemelerine ve araştırmalarına da bu hususta değer katmaktadırlar.